Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz SosyoMat kanalına. Bugün Kültür ve Miras Ünitesi'nin birinci testini çözeceğiz. Dilerseniz hemen başlayalım. Birinci sorumuzdan başlayalım hemen. Malazgirt Zaferi'nden sonra Anadolu'nun fethiyle görevlendirilen komutanlar Anadolu'da ilk Türk devleti ve beyliklerini kurmuşlardır. Anadolu'da kurulan bu ilk Türk devletlerinin Türk tarihine yaptıkları en önemli katkı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Aşağıdakilerden hangisidir en önemli katkısı daha doğrusu? Dini yapılar inşa etmesi. Bu bir katkıdır ama burada en önemli katkısını sormuş. O yüzden bunu alamıyoruz. Küçük yerleşim yerleri kurması. Hayır. Haçlılara karşı mücadele etmeleri etmişlerdir ama bu da en önemli değil. Ama Anadolu'nun Türkleşmesinin sağlanması bu kesinlikle doğrudur arkadaşlar. Anadolu'nun Türkleşmesinin sağlanması bu en önemli katkı. Çünkü eğer Anadolu Türkleşmeseydi bunların hiçbirisi de olmazdı. O yüzden doğru seçeneğimiz D şıkkı arkadaşlar. Şimdi bu Malazgirt Zaferi'nden sonra Anadolu'da kurulan ilk Türk devletimiz neydi? Daha doğrusu beyliğimiz. Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliğimiz Saltuklular'dı. Saltuklular nerede kurulmuştu? Kısaca bir hatırlamış olursak. Bu Erzurum civarında kurulmuştu. Saltuk Bey kurmuştu tabii ki bunu. Bu Saltuklular tabii Haçlılarla mücadele de etmişlerdi. Ve bunların yaptığı 3-4 tane en önemli eserleri vardı. Neydi onların en önemli eserleri? Birincisi Mama Hatun Türbesi'ydi. Bu önemliydi. Üç kümbetler vardı Saltuklulara ait. Yine Saltuklulara ait Kale Cami vardı. Tepsi Minare vardı. Bunların hepsi de Saltuklulara aitti. Tabi Anadolu'da kurulan ilk Türk devleti, ilk Türk beyliği diyoruz. Saltuklular içinde. Malazgirt Savaşı'ndan sonra tabii ki. Hemen geçelim ikinci sorumuza. Osmanlı Beyliği kurulduğu sırada Anadolu'da güçlü devletler yoktu. Anadolu Selçuklu Devleti 1243 Kösedağ Savaşı yenilgisinden sonra yıkılma dönemine girmişti. Anadolu Selçuklu sultanları İlhanlıların atadığı birer vali durumundaydı. Bu durumda Anadolu'da çok sayıda Türk beyliği kuruldu demiş. Metinde Osmanlı Devleti'nin kurulup gelişmesini etkileyen hangi faktör üzerinde durulmuştur diyor. Burada işte Osmanlı Beyliği kurulduğunda Anadolu Selçuklu yıkılma sürecindeymiş demiş. Ve bu da bir boşluktan olduğu farkında, boşluğun olduğunun göstergesidir. Anadolu'nun siyasi yapısı demiş. Bu bir dursun. Balkanlarda karışıklık içinde Osmanlı Devleti Balkanlarda kurulmadı ki arkadaşlar. O zaman bunu almıyoruz. Osmanlı'da yöneticilerin yetenekli olmaları. Yetenekli olmalarında alakalı yine bir şeyden bahsetmemiş. Osmanlı Devleti'nden merkezi otoritenin de kuvvetli olmasından bahsetmemiş. Ama Anadolu coğrafyasında siyasi bir yapının yoksun olmasından bahsetmiş. Bu yüzden doğru seçeneğimiz de A seçeneği arkadaşlar.
Şimdi burada Kösedağ 1243 Kösedağ Savaşı'ndan bahsetmiş. Bu Kösedağ Savaşı bizim ikinci beyliklerin kurulmasına sebep olmuştu. Burada işte Osmanlı Beyliği de kurulmuştu hepinizin de bildiği üzere. Bu Kösedağ Savaşı İlhanlılar'da Anadolu Selçuklu Devleti arasında yapılmıştı. Anadolu Selçukluların yıkılma sürecinin başlangıcıydı. Tabii ki İlhanlılar kazanmıştı bunu. Bu Anadolu Selçuklu'da 2. Gıyasettin Keyhüsrev zamanında olmuştu bu savaş. Bu ikinci beyliklerinde bir başlangıcı olmuştu. Hemen geçelim 3. sorumuza. Ops. Metne göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir diyor. Hangisine ulaşılabilir bakalım. Osman Bey döneminde gaza ve fetihler eli silah tutan kimselerle gerçekleşiyordu. Orhan Bey sınırların genişlemesiyle Türk gençlerinden yaya ve müsellem adıyla sürekli savaşa hazır bir ordu oluşturdu. Rumeli'de fetihlerin genişlemesiyle Hristiyan ailelerin erkek çocukları asker olarak yetiştirilmek amacıyla toplanmaya başladı. Devşirme sistemiyle yetiştirilen askerlerle Kapıkulu ordusu meydana getirildi demiş. Şimdi hangisine ulaşılabilir? Ordu paralı askerlerden oluşmaktadır demiş. Burada ondan bahsetmemiş. Kapıkulu askerleri doğrudan padişaha bağlıdır. Bununla ilgili de bir şeyden söz etmemiş. Türk nüfusunun azalmasıyla Hristiyan çocuklar askere alınmıştır. Evet, burada bakın Hristiyan ailelerden erkek çocukları alınıyor demiş. Bu doğru. Düzenli ordu Orhan Bey döneminde kurulmuştur. Hayır, Orhan Bey döneminde de bizim yaya ve müsellerimiz vardı. O yüzden bunu da alamıyoruz. Doğru seçeneğimiz C seçeneği. Tabi bu fetihler zamanında 4 tane önemli fetihe yardımcı kişiler vardı veya yardımcı gruplar vardı. İşte Bacıyan-ı Rum vardı mesela, Anadolu bacıları. Ahiyan-ı Rum vardı. Bu Ahiyan Ahi'den geliyor, kardeş, yani onun çoğulu kardeşler, yani o da esnaf topluluğuyla alakalıydı. Bir de tabii Gaziyan Rum vardı, Anadolu gazileri. Bir de Abdalan Rum vardı. Bu Anadolu erenleri dediğimiz Ahmet Yesevi Hazretlerinden Anadolu'ya gönderdikleri erenleri dahil ediyor bu fetihlerde yardımcı olan gruba. Hemen geçelim dördüncü sorumuza. Evet. Buna göre İznik'te aşağıdaki alanlardan hangisiyle ilgili çalışma yapıldığı söylenemez diyor. Bakalım. Orhan Bey döneminde İznik şehri camiler, mescitler, medreseler, hanlar, hamamlar ile donatıldı. Orhan Bey ayrıca burada yaşayan yoksullar ve yolcular için bir imaret yaptırarak ücretsiz yemek verilmesini emretti. Şimdi camiler demiş. Dini gitti. Siyasi ile ilgili bir şeyler var mı burada bakalım. Orhan Bey ayrıca bu yoksullarla. Burada bir siyasi dursun o zaman.
Eğitim demiş şimdi. Eğitim medreseler. Bu da gitti. Sosyalle ilgili tabi bunların hepsi burada hanlar, hamamlar diyor. Bu da sosyal. O zaman doğru cevabımız B seçeneği. Yani söylenemeyen. Hemen geçelim 5. sorumuza. Vasiyetine göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diyor. Bakalım. Zalim olma, alemi adaletle şenlendir. Allah için gaza ve cihadı terk etmeyerek beni şad et. İlim ehli insanlara rağbet et. Askerine ve malına güvenip alimlerden uzaklaşma. Bizim mesleğimiz Allah yoludur ve maksadımız Allah'ın dinini yaymaktır. Yoksa kuru kavga ve cihangir davası değildir demiş Osman Bey Orhan Bey'e verdiği vasiyetinde. Şimdi hükümdarın adaletli hükmetmesi gerektiği demiş. Birincisinde adaletle şenlendir demiş. Bu doğru. İlme ve alimlere değer verilmesi. Şurada ilim ehli insanlara rağbet et demiş. Doğru. Savaşların amacının ülke sınırlarını genişletmek olduğunu. Hayır. Burada bizim mesleğimiz Allah yoludur ve maksadımız Allah'ın dinini yaymaktadır diyor. Bu değil. Hükümdarın Allah yolunda savaşması gerektiği aynı şekilde bu da doğru. O zaman doğru seçeneğimiz C seçeneği. Hemen geçelim 6. sorumuza. Orhan Gazi döneminde aşağıdaki gelişmelerden hangisi eğitime önem verildiğini gösterir diyor. Bakalım hangisi önem verildi. İlk divan teşkilatı, bu siyasi, bu olmaz. İznik, İzmit, Bursa'nın alınması, bu da olmaz. Eğitimle alakalı bir şey yok. Karesioğulları Beyliği'nin alınıp bu beyliğin donanmasıyla denizciliğe başlanması, bu da askeriye. İznik'te ilk Osmanlı medresesinin açılması, tabii ki bu da eğitimle alakalı, bu doğru. O zaman doğru cevabımız D seçeneği. Kısa bir hatırlatma yapacak olursak bu Orhan Gazi döneminde neler olmuştu? Arkadaşlar tımar sistemi vardı mesela. Divanı Hümayun'un kurulması. İlk donanmaya sahip olmuştuk biz burada. Mesela burada da donanmasıyla denizciliğe başlanması diyor. İlk Osmanlı vezirimiz vardı burada, çok önemli. Alaaddin Paşa vardı. İlk vakıf kurulmuştu. Hemen geçelim 7. sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Beyliği'nin kurulduğu coğrafyanın avantajlarından biri değildir demiş. Bakalım. Söğüt ve çevresine yurt edinmesi Osmanlı Beyliği'ne önemli avantajlar sağlamıştır. Bu durum beyliğin kısa sürede büyümesine sebep olmuştur. Şimdi hangisi avantajı değildir? Uç beyliği olarak kurulması. Osmanlı Beyliği Uç Beyliği olarak kuruldu. Ve bunlar da genişlemesinde sebep oldu. Çünkü gaza ve cihat anlayışı oluştu. O Osmanlı kurulu ve genişlemeyi de dahil edecek olursak baharat yolları çok önemli noktalarda. O yüzden bu da doğru. Moğol baskınından uzak olması, bu da doğru arkadaşlar.
Çünkü neden? Moğol baskısından uzak olursan coğrafyanın avantajı. Zeki ve yetenekli padişahların başta olması demiş. Şimdi zeki ve yetenekli padişahların başta olması coğrafyanın avantajlarından biri değildir. O kişisel olarak avantajdır ama coğrafyanın avantajı değildir. O yüzden doğru seçeneğimiz D seçeneği, yani olmayan seçenek. Hemen geçelim 8. sorumuza. Osmanlı Devleti Rumeli'den bir yandan fetihler gerçekleştirirken bir yandan da fethettiği yerlere Anadolu'dan Türk halkı getirerek iskan etti demiş. Şimdi iskan etmesi. İskan siyasetinin devlete sağladığı faydalardan biri değil demiş. Osmanlı idaresi kalıcı hale gelmiştir. Doğru. Issız harap topraklar işlenmeye başlamıştır. Evet, çünkü oraları yerleştiriyor. Orada halka veya topraklar veriliyor. Bazen vergi alınmıyor. Bu da doğru. Taht kavgaları önlenmiştir. Şimdi iskan siyasetiyle alakalı bir şey değil bu. Çünkü taht kavgaları o soydan gelen insanlarla alakalı. O yüzden bunu alamıyoruz. Bölgenin Türkleşmesinin sağlanması demiş. Evet, bölgenin Türkleşmesini sağlıyor. Mesela Anadolu'dan Rumeli'ye, yani oraya yerleştirilen kişiler orada oranın bölgesini Türkleştiriyor. O yüzden doğru seçeneğimiz C seçeneği. Hemen geçelim 9. sorumuza. Metne göre Osman Bey ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diyor. Şimdi Osman Gazi Eskişehir'de pazar kurdurmuştu. Bu pazarda Germiyanoğullarından birisi Bilecik Rumlarından bir tüccardan bardak satın almış ancak parasını ödememişti. Rum tüccar Osman Bey'e gelerek şikayette bulundu. Bunun üzerine Osman Bey adamı çağırarak Rum'un hakkını ondan aldı. Bu olayın ardından da pazarda tellaklar gezdirip kimsenin kimseye zulmetmemesi, haksızlığa uğrayanların kendisine müracaat etmesini buyurdu demiş. Şimdi haksızlığa karşı olduğuna doğru. Rumlardan yana olduğuna, yani Rum tüccar gelmiş ama bu adaletle alakalı bir şey. Evet, yani adaletli olduğuna delil. Din, dil, ırk ayrımı yapmadığına evet. Şimdi doğru seçeneğimiz ne oluyor? B seçeneği. Şimdi burada Osman Gazi ile önemli olan ne vardı bizim hatırladığımız? Mesela Fahrettin unvanı vardı, bunun lakabı vardı ve ilk vergi almıştı, bac vergisi, işte pazarlardan alınan vergiydi. Bunu da kısa bir hatırlatmış olduk. Hemen geçelim 10. sorumuza. Buna göre Osmanlı Devleti'nin fethettiği bölgelerde kalıcı olması aşağıdakilerden hangisine bağlanabilir demiş. Bakalım. Osmanlı Devleti fethettiği yerlerde halka baskı yapmamış, gelenek, inanç ve yaşantı açısından halka tam bir özgürlük sağlamıştır diyor. Şimdi ekonomisini güçlü tutmasıyla alakalı değil, devşirme sistemini uygulamasıyla alakalı değil, adaletli ve hoşgörü olmasıyla alakalı evet, askeri güce önem vermesiyle alakalı hayır. Biz adaletli ve hoşgörülü olmasına ne diyoruz arkadaşlar? İstimalet politikası diyoruz. O yüzden doğru seçeneğimiz de C seçeneği.
Hemen geçelim 11. sorumuza. Şimdi Yıldırım Beyazıt dönemindeki aşağıdaki gelişmelerden hangisi Anadolu'da Türk siyasi birliğini sağlamaya yönelik olduğu söylenebilir demiş. Şimdi İstanbul'un ilk defa kuşatılması Türk siyasi birliği ile alakalı değil. Anadolu'da oldu ama Türk siyasetiyle alakalı değil. Timur ile Ankara Savaşı yapılması. Hayır. Timur da Türk ama Anadolu'da Ankara Savaşı'nı o yüzden yapmadı. Orada iki kişinin gelip Yıldırım Beyazıt'a sığınması ve Yıldırım Beyazıt'ın vermemesiyle alakalı. Bunu da alamıyoruz. Haçlılara karşı Niğbolu Savaşı'nın kazanılması. Haçlılarla karşı demiş. O yüzden bunlar da Türk değil. Ama Karamanoğulları'nın Osmanlı topraklarına katılması. Anadolu'da bu Konya civarında Karamanoğulları vardı. Osmanlı Devleti bunu Yıldırım Beyazıt bunu katmak istemiş. O yüzden Türk siyasi birliğini sağlamaya yönelik bir çalışmaydı arkadaşlar. Bu Yıldırım Beyazıt'ın çok önemli noktaları vardı. Hepinizin de bildiği gibi bu Yıldırım ünvanını nerede almıştı? Frenk yazısı adında bir savaş yapmıştı. Orada atının çok hızlı hareket etmesinden dolayı ona Yıldırım ünvanını verilmişti. Ve 4 kez tabi burada İstanbul'u 4 kez kuşatmıştı. İlk defa kuşatmıştı yani Osmanlı Devleti'nde toplamda da 4 kez kuşattı. Ve bunun içinde Anadolu Hisarı'nı yapmıştı. Tabi bunun çok önemli unvanı vardı, Sultan İklimi Rum. Bunu Niğbolu Savaşı'nda almıştı kendisine. Ve çok önemlisi de işte burada Ankara Savaşı yapmıştı Timur'la Yıldırım Beyazıt. Bu savaşta yenildiği için Timur'a Fetret devrine de girmişti arkadaşlar. Hemen geçelim son sorumuza. 14. yüzyıl başlarında Anadolu'da Osmanlı Devleti'ni durdurabilecek siyasi bir güç olmamasına rağmen padişahlar daha çok Balkanlara yönelik seferler düzenlemiştir diyor. Bu durum daha çok aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir demiş. Şimdi Anadolu'ya yönelmemişler, Balkanlara yönelmişler. Demek ki bir gaza anlayışı var. Gaza ve cihat politikası ile fetihler yapıldı. Doğru. Balkan halklarının baskıdan kurtarılmak istendiği. Bu da var ama bu daha çok bu metinle alakalı değil. Türk siyasi birliğinin sağlanmaya çalışılması. Hayır. Anadolu'da sosyal ve ekonomik düzenin bozuldu. Hayır. Burada daha çok yani Balkanlara yapılmasının sebebi orayı gaza ve cihat anlayışıyla orada fetihler yapılmasıydı arkadaşlar. Göstereyim. Evet arkadaşlar, böylece 12 sorumuzu da bitirmiş olduk. Kültür ve Miras Ünitesi'nin birinci kazanım testini çözmüş olduk. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.